Babalar kızları ile öpüşebilir diyerek halka ahlak dersi veren Hakan Ural, yüksek mahkeme kararını eleştiriyor. Hakan Ural, kendisini Yargıtay'dan daha üstün görüyor. Ben ilkokul mezunuyum diyor ama bilmediği yok. Babalar kızları ile öpüşebilir diye tavsiye veriyor. İnsan kendi kızıyla sevişir mi? Topluma böyle imaj veren birisi, oturmuş yüksek mahkeme kararını eleştiriyor. Yargıtay'dan daha üstün görüyor kendisini. Zamanında Sibel Can'la evliyken o kadına yaptığın ahlaksızlıkları herkes biliyor. Sibel Can zamanında senin yaptığın ahlaksızlıkları ağlayarak anlatmıştı. Oturmuşsun, ahlak dersi veriyorsun. Oğlunu da homoseksüelliğe teşvik edip normal karşılıyorsun. Kızınla sevişiyorsun, millete de kızlarını şehvetle öpmelerini teşvik ediyorsun. Bir de yalanarak televizyonda ahkam kesiyorsun. Nur Hanım'a da herkes acıyor. Tertemiz bir insan. Sık sık sözünü kesip üste çıkıyorsun. O kız da mesleği gereği ses çıkarmıyor. Senin ukalalığını seyrediyor. Hiçbir şeyden anlamayan ilkokul mezunu adamım diyorsun ama yüksek mahkeme kararını eleştiriyorsun. Bunların hiçbiri hakaret değil. Bunlar gerçekler. Geçmişinde değil, hala da aynı. Ensest ilişkiyi, homoseksüelliği savunuyorsun. Oğlum homoseksüel olursa, onur duyarım, iftihar ederim diyorsun. Ahlak dersi verecek halin mi var? Cahil bir insansın, hiçbir şeyden haberin yok. Hukuktan anlamazsın, tıptan anlamazsın, siyasetten anlamazsın. Her şey hakkında konuşuyorsun. Bir kuyruk acın var, onu da anlatmak istemiyoruz. Söylediklerimizin hiçbiri iftira değil. Bu doğru değil de, anında ispat edelim.